araştırma gücü tümbe doğruyla kanal 7 öyle haberleri başlıyor hemen. Milli Güvenlik Kurulu Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer başkanlığında toplandı. Çankaya Köşkü'ne dönüyoruz şimdi. Arkadaşımız Sevim Topçu canlı yayında karşımızda. Sevim Topçu, Milli Güvenlik Kurulu'nun gündeminde neler var? Ayrıntıları aktarır mısın? Tümer Milli Güvenlik Kuruluşu saatlerde Cumhurbaşkanı Sezer başkanlığında toplandı. Kurul önemli bir özel gündem maddesiyle toplanıyor. Türkiye'nin gelecekteki siyasetini belirleyecek olan Milli Güvenlik Siyaset Belgesi bugün kurulun gündeminde ele alınacak. Bu belgede dikkat çeken ve e, e, Ön plana çıkan bazı önemli başlıklar var. Bunların başında ise Türkiye e, başında ise Yunanistan'ın karasularını 12 milye çıkarması durumunda Türkiye'nin izleyeceği politikalar yer alıyor. Bu politikalar arasında ise bu durumun e, doğrudan savaş tehdidi olarak kabul edilmesi yer alacak. Daha önceki belgede de bu ifade yer almıştı. Bir diğer önemli gündem başlığı ise belgede yer alan başlık ise Kürt devleti Irak'ta kurulması ihtimal olan Kürt devleti konusu Türkiye bu konuyu da milli güvenlik kurulunda değerlendirecek. Bunun önemli bir tehdit maddesi olduğu Milli Güvenlik Siyaset Belgesinde yer alacak. Cumhurbaşkanı Sezer başkanlığında toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nda Milli Güvenlik Siyaset belgesi ele alacak dedik. Bu belge e, ayrıca 90 sayfaydı daha önceki belge ve 25 sayfaya indirilecek. Bu belgede Türkiye'nin tehdit kavramında değişecek. Türkiye artık her ülkeyi dış tehdit olarak kabul etmeyecek. E, mesela Yunanistan bundan sonra dış tehdit kavramı dışına çıkarılacak. Ancak Suriye, Irak gibi ülkeler yine tehdit kapsamında yer alacak. Ancak öncelikli olarak kabul edilmeyecek. E, belgede yer alan başka bir konuda genç nüfusa karşı sosyal sosyal politikaların izlenmesi, büyük kentlerin yarattığı sorunların giderilmesi, kırsal kesimde yapılan yatırımların ayrılma, artırılması gibi önemli Türkiye'nin e, geleceğine ilişkin maddelerde yer alacak. Türkiye bunun dışında asimetrik tehdit kavramını belgeye ilk kez yerleştirecek. Asimetrik tehdit kavramı 11 Eylül'den sonra dünya kavramına giren bir kelime. Türkiye bu kapsamda da asimetrik tehdit kavramlarını belirleyecek. Bunlar arasında ise öncelik e, dört madde bulunuyor. Bölücü, yıkıcı ve irticai faaliyetler, uluslararası terörizm ve uluslararası örgütlerle bağlantılı radikal dini gruplar, uyuşturucu trafiği, yasa dışı göç ve insan kaçakçılığı gibi konularda Türkiye'nin Milli Güvenlik Siyaset Belgesi'nde yer alacak başlıklar arasında toplantı başladı. Toplantıdan çıkacak kararları ise e, bildiride, e, Milli Güvenlik Kurulu bildirisinde yer alacak. Biz de gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Sayın seyirciler, Elazığ'a giden insan.